Şey nerede?
Ben basamak var, dikkat edin.
He.
Sayın Başkanım, iki bin yedi yüz metrekarelik bir alandı burası.
Tamam.
Tanımsız bir alandı. Ee, bu alanı özellikle e, ters havuz bahçesiyle yeşil alan e, şeklinde dizayn ettik ve özellikle oturma gruplarıyla birlikte e, gezinti alanı ve çocuk e, bahçe parkıyla e, beraber çalışmamızı tamamladık.
Hı.
Aynı zamanda dere geçişinin de dere geçişinin de güvenliğini aldık ve buraya da e, geçtiğimiz günlerde çok acı bir şekilde patlamadan dolayı vefat eden bir aile, aslında Elif Köseoğlu Topkara ve Adem Topkara adına Sarıyer Belediyesi sizin verdiğiniz talimat üzerine meclisten de geçirdi
Meclisten geçti.
Güzel.
ve buranın ismini e, o ailenin ismine verdik.
Evet.
Burada aslında sadece bu meydan alanı, üstünde bulduğumuz meydan alanı değil, e, onun paralelinde birazdan göreceğiz diğer meydan alanı ve buradaki caddeyle birlikte e, tamamladık imalatını.
Planlandı.
Ve burada belki yere değil biraz da yukarı doğru bakmak lazım. Çünkü bütün elektrik kabloları özellikle yol geçişlerinde de karşıda da ve diğer tarafta da hepsi yüzeydeydi. Bunların tamamını biz yer altına almış olduk ve kaldırımları da ona göre tekrar dizayn etmiş olduk. Bütün altyapıyı yer altına aldık. Geçiş kısmında tanımsız böyle yüksek alanlar vardı köprü üstünde. Onları kaldırdık, İSKİ'nin üstünü kapamasını yaptık ve o bölgeyi de genişlettik, rahatlatmış olduk.
Çok ciddi bir altyapı çalışması olacak burada.
Evet ve özellikle meydandaki bu kabloların yer altına alınmasıyla orada kuşların vesairesinin o teldeki sıkıntılarını da çözmüş olduk ve o meydana da dokunuşla ve oturma alanlarıyla aslında meydanı da dümdüz bir alan değil, orada vakit geçirecek alana çevirdik.
Hayırlı işler.
Burada da güzel şık bir
Evet.
Ay başkanım olmadı. Şemsiye bence de.
Evet, aman aman aman.
Canım benim. Tamam tamam.
güzel şık bir e, Beltur, e, belediye şirketimiz Beltur'da çok güzel bir kafeterya açtı.
Nasılsınız? Olsun, olsun. Başkanım. Ee, hayırlı olsun. Başarılar dileriz. Tamam. Ha bu şey betonun betonla mı yaptınız? Ha güzel.
Evet başkanım, bu paylaşımlı sabit. Herkes gelecek burada rahat oturacak ve işte üstü kesinlikle üstü zaten şeyleri hazır.
Güzel. Ama iyi bir kapama yapacaksınız.
E, bekliyorduk nasıl bir şey çıkar diye.
Evet. Nasılsınız? Evet, Ayazağa, Ayazağa'nda e, biz bu e, alanı e, Şükrü Başkanımızla gezmiştik ve Ayazağa'nın bilinen meydanı ve yakın çevresinin bir düzene ihtiyacı vardı. Her şeyden önce burada sadece bir park ve bir yeşil alan, bir meydan e, tasarımı değil, e, aynı zamanda burada çevresinde kaldırımların düzenlenmesi, işte buradaki e, dereyle beraber e, bütünleşik kullanılmasını sağlama, aynı zamanda e, burada elektrik hatları, kablolar, yani çok çok kötü bir görüntü vardı. Ciddi bir altyapı çalışmasıyla çok çağdaş bir görüntüye kavuştu burası. Bu park alanında da ters havuz biçiminde bir e, bitki uygulaması, çok çiçeklikle beraber çok keyifli bir görsele kavuşacağını düşünüyoruz.
Ee, son geldiğimizde Şükrü Başkan'la beraber e, ne yazık ki iki şehidimizin cenazesi vardı burada. Bu Beyoğlu'ndaki e, bombalı e, terör saldırısıyla hayatını kaybeden iki can kardeşimiz.
Cenazeye katılmıştım.
Orada cenazede e, define giderken e, dedik ki biz bu güzel alana bu iki kardeşimizin, iki şehidimizin ismini verelim. Burada hem e, evet Şükrü Başkan o iletişimi sürdürdü.
Aile, ailelerden izin aldık.
Aileler buna çok mutlu oldular. Aynı zamanda e, burada hem ailelerin iznini alarak hem de isimlerinin bir Ayazağalı olarak iki kardeşimizin yaşatılması hem de böyle güzel, naif bir alanda yaşatılması değerli oldu. Hayırlı olsun. Ee, sanırım Ayazağalılar mutludur değil mi başkanım?
Çok, çok.
Güzel. Çok sevindik. Hayırlı olsun. Güzel bir alan çıktı ortaya. Biraz dere boyu da devam edeceğiz. Burada ilerleyen zamanda başka niyetimiz de var. Ee, kaliteli bir alan oluştu. Biraz yürüyüp dolaşalım. Evet.
Yani İ B B'yi izleyin.
Evet. Sarıyer'de Sarıyer'e geldi, terk etmiyor burayı diyorsun yani.
Hayır, e, şimdi e,
<laughs> Tamam. İyi bak kendine. Başarılar. Başarılar. Gel. Sağ ol. Birol burada mı oturuyor?
burada oturuyorum. İstanbul yenileniyor, Sarıyer değişiyor, her şey çok güzel oluyor.
Elinize ağzınıza sağlık.
Evet. Ve e, bizim hemen buradaki şeyleri, Kent Ormanı, Büyükdere Fidanlı, Aşiyan Maniküler, Sarıyer Meydan, Duatepe Parkı, Cendere Sanat Müzesi ve daha birçok proje.